Bir daha söylemeyeceğim Şebnem. Bundan sonra o adamın mesajlarına cevap vermeyeceksin.
Ben de bir daha söylemeyeceğim. Benim işim bu. Bu işler böyle canım.
Ne?
Bir nevi oyunculuk gibi düşün. Bak yani şey gibi. Ben oyuncu olsaydım, oradan oraya gitmem deseydim. Yani ne bileyim setten eve gitseydim, evden sete gitseydim, röportaja gitmem deseydim, katalog çekimine gitmem deseydim, evente gitmem deseydim. Olur muydu? Olmazdı. O yüzden de
O yüzden bu konu kapandı. Ben söyleyeceğimi söyledim.
ben de söyleyeceğimi söyledim.
Ha, işimi aşkıma tercih ederim diyorsun yani.
Tabii ki öyle diyorum. Ne diyorum ben? Öf, kafamı karıştırma be. Hayır, ben kariyer de önemli diyorum.
Ya ben önemsiz demiyorum ki. Bu adam başına bela olacak diyorum Şebnem.
Ben de sana diyorum ki Selim'ciğim, iyice sen paranoyak oldun diyorum. Hadi diyorum, canım diyorum, sonra görüşürüz diyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum.
İyi be, bekle burada dur böyle.
Dururum. Gerekirse sabaha kadar da dururum. Vallahi hiç kusura bakma Şebnem. O manyak herifle seni baş başa bırakmaya hiç niyetim yok.
Aferin. Aynen burada dur. Böyle dur. Ya.
Şebnem. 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 Ya hayır yani adam gelip kapıya dayansa ne olacak? Yine Selim Bey uğraşacak.
Hala konuşuyor ya.
Gitmiyorum. Hadi bakalım.
Gitme sen gitme be. Gitme. Don orada. Don. Hatta heykelini diksinler tamam mı? Hatta gelsinler sen de selfie çekilsinler. Hatta böyle çaput falan bağlasınlar üstüne Selim baba ol sen. Donacaksın orada, donacaksın. Hadi inat etme de gir artık içeri.
Girmeyeceğim. Sen gir içeri.
Allah Allah. Bu sokakta sokakta beklenir mi ya? Ayrıca adamı sokakta mı döveceksin? Ne yapacaksın?
Evet, sokakta döveceğim. Gerekirse onu da yaparım.
Hani inatlaşmıyorduk biz? Hani bir daha hiçbir şey sakız gibi uzatmayacaktık? Ne oldu sana? Ha?
Ben girmeyeceğim dedim mi bir kere? Dedim.
İyi peki. İnat, şımarık. Bekle burada. Don öyle sokakta. Sonra zatürre oldum falan diye de kapıma dayanma bakmam valla.
Düşündüm düşündüm ne yapsam acaba dedim. Sonra hop birden salep geldi aklıma. Üstüne de bol bol tarçın serptim. Vallahi mis gibi oldu. Ama sen içeri giremeyeceğin için sana yok tatlım. Ha, ben vazgeçtim dersen o başka.
Sana afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şebnem.
Hmm.
Bari höpürdetme.
Tamam. Ya hadi ya inadı bırak işte. Hadi içeri gel. Bak vallahi sana da bir fincan hazırlamıştım.
Yaklaş yaklaş.
Ne oldu? İyi ben geleyim bari dur. Gel bakalım. Ay kıyamam sana ya. Tamam birazdan ısınırsın merak etme. Gerçi o kadar inat etmeseydin iyi olacaktı ama neyse.
Neyse, olan oldu bir kere. Ee, ne izliyoruz?
Korku filmi.
Bazen beni çok şaşırtıyorsun biliyor musun?
Niye?
Ne bileyim, romantik komedi falan izlersin diye düşünmüştüm.
Bu seferlik böyle olsun bakalım.
Bak öyle elinle yüzünü kapatıp battaniyenin altına saklanmak yok.
Niye saklanayım ya? Çocuk muyum ben?
İyi. Selim ben bakamayacağım ne olur sen anlat demek de yok.
Tabii ki de öyle bir şey söylemeyeceğim.
İyi, hadi bakalım. Hangisini izliyoruz?
Şunu şunu.
Vay, iddialı seçim.
Allah! Allah bak! Bak kesin elektrikler kesilecek şimdi bak. Kızım çıksana oradan. Kızım, kızım koşsana. Allah'ım salak ya. Ay bak şimdi kesin aynada yansıma çıkacak bak bak. Ay çıktı.
Şebnem bir susar mısın?
Susamam ya. Susunca korkuyorum.
Ama böyle de hiç keyifli olmuyor.
Hmm. Ay bakamayacağım. Allah. Ay ben bakamayacağım sen anlatsana. Kız ne yaptı çıktı mı? Kız ne yaptı çıktı mı?
Çıkmadı daha.
Ne yapıyor?
Böyle dışarıda bir hareketlenme var.
Allah kim geldi?
Araba geliyor.
Araba mı? Kimmiş?
Kız.
Kız mı? Kız içeride değil miydi?
Şimdi kapıyı kilitliyor.
Kapıyı nasıl kilitliyor? İçeriden dışarıdan mı kilitliyor?
Hı, hayaleti kilitliyor.
Ne halet mi? Allah! Allah! dokuz on bir arasana kızım ya. dokuz on bir ara.
Yok yok.
Hayda oluyor.
Allah ya ya!
Sevgilim.
Hmm.
Hadi kalk yatağına yat.
Hmm. Hmm.
Bir tanem her yerin tutulacak ama. Hadi ben seni yatağına götüreyim gel.
Hmm. Teyze hoş ya, gelmeyeceğim.
Şebnem.
Hmm.
Selim geldi.
Ya Selim mi gelmiş? Hoş gelmiş.
Söyle bakayım Şebnem. Sen bu çocuğu gerçekten seviyor musun, sevmiyor musun?
Hmm. Yani. Ay kapat kapat çayın altını içmeyeceğim.
Çayı bırak şimdi.
Kahve.
Ya kahveyi de bırak. Selim'e gel.
Ay Selim mi gelmiş? Hoş gelmiş. İçeri alsaydın. Üşür o, kapıda kalmasın.
Aldık zaten.
Ne getirmiş bana? Eli boş geldiyse kapının önüne koyabilirsin.
Tamam koyarım.
Ya gitme.
Niye?
Çünkü ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem.
Müfit abimi daha çok seviyorsun beni mi?
Tabii ki de seni.
Hmm, biliyordum zaten.